Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün de başlıktan anlayacağınız gibi Ekim ayında sık kullandığım kozmetik ve bakım ürünlerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Çok farklı şeyler kullanmaya çalışıyorum aslında ama elim her zaman aynı şeylere gidiyor. Bu sanırım benim problemim. Neden böyle olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Çok fazla ürün denemeye çalışıyorum <clears throat> ama sık kullandıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum bu videoda. Yoksa daha fazla ürün deniyorum. Hepimiz gibi deniyorum. Ama dediğim gibi elim genelde hep aynı ürünlere gidiyor. O yüzden dilerseniz bir kere de yakından bakalım sizlere, sizlerle hangi ürünleri kullanıyormuşum. Gruplamaya çalışıyorum. Grupladığımda da fondöten kullanmadığımı görüyorum. Evet, çünkü yazdan çıktım. Yaz ayında hiç fondöten kullanmadım ve henüz o sıcak havaları üzerimden atamadım ve yüzümde bir şey kullanmayı bir süre daha istemiyorum. Bunun da nedenini biraz sonra açıklayacağım. Şu anda da kullanmadım. Yüzümde herhangi bir fondöten ya da B B krem yok. Herhangi bir kapatıcı da uygulamadım gözaltı harici e, cildime. Onun da nedenini biraz sonra açıklayacağım dediğim gibi. Bir fondöten favorim yok çünkü kullanmadım Ekim ayı içerisinde. O yüzden e, en çok gözden kullandım. Göz e, makyajında kullandığım ürünler var. Öncelikle onlara bakalım isterseniz. İlk ürün Naked Basics paleti. E, bu benim aldığımdan beri neredeyse her e, favorime girdi. Şu şekilde doğal tonlar içeriyor. Yani her yerde görmüşsünüzdür. Bir kez daha göstermeme <laughs> gerek var mı bilmiyorum. E, şu iki rengi, yani Foxy ve Walk of Shame olarak geçen şu iki doğal tonlardaki, biri sarı alt tonlu, biri pembe alt tonlu. Şu iki rengi bütün yaz, bütün yazı bu iki renkle geçirdim. Özellikle ikisini parmağımla uyguladım. İkisini karıştırdım. Üste pembe gelecek, Walk of Shame gelecek şekilde karıştırdım ve göz kapaklarımı uyguladım. Hem göz kapağımın rengini dengeledi hem de bir aydınlık bir görüntü verdi. Parmağımla uyguladığım için de henüz dibini görmedim. Çünkü e, tasarruf yöntemi mi diyeyim, nasıl deme, yani nasıl algılarsanız o şekilde parmakla uygulamak tabii ki de fırçayla uygulamaktan daha az ürün alıyor ve daha az ürün kaybına neden oluyor. O yüzden bu iki rengin dibini görmediğim için de ben mutluyum. Çünkü bitmesini istemiyorum. Şuradaki rengi de hem kaşlarımda hem crease, yani gölgelendirme, hem de alt kirpik diplerimden geçerken kullandım. Bu, o yüzden de bir gözüktü. Bunu fırçasız kullanamıyorum. Ama şu iki rengi üç ay boyunca her gün kullandım ve dibini görmedim. O yüzden de mutluyum. Yine gözlerden gidelim. Comfort Zone, Wet n Wild'ın Comfort Zone paleti. Bunu iş arkadaşım bana aldı. Türkiye'ye ilk geldiğinde, yani ilk hafta içerisinde ben arayıp bulamamıştım ama iş arkadaşım bulup bana hediye etti bunu. Ee, burada evet, e, bu da çok yazıldı, çok çizildi, çok söylendi. Şu şekilde renkleri var yani.
Çok farklı değil. Şu biraz daha e, kamerada daha güzel gözüküyor gerçekten. Rengine yakın bir renk yani. Aslında olana yakın bir renk şeklinde gözüküyor. Bu palette de en çok tabii ki de şu Club benzeri en çok beğenilen şu rengi ve şuradaki pembe rengini kullandım. Ee, yani bir taktım mı takıyorum gerçekten. Neden öyle bilmiyorum ama şu iki rengi çok kullandım. Eğer e, o gün gün içerisinde ağır bir işim varsa, yani bir toplantım ya da biriyle görüşmem bir şey varsa her zaman şuradaki rengi kullandım. Daha hafif soft tonlarda ya da dışarı çıkmayacaksam, işim yoksa kendim için şuradaki pembe rengi kullandım. Pembenin pigmentasyonu şuradakine göre, bunların özel isimleri yok. Şuradaki koyu olana göre bir tık daha az. Bu zaten ne kadar güzel olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden swatchlamayacağım. Bu şekilde Comfort Zone paletimi kullandım. Gözlerden gittik. O zaman gözaltı kapatıcısından bahsedelim. Evet, Nars'ın e, du-, duolarından e, hangi rengi onu da söyleyeyim. Custard ve Ginger olarak geçen şu ikili kapı, gözaltı kapatıcısını. Artık ikisinin de dibini gördüm. Bayağı açıldı ve bitecek diye düşünüyorum. O yüzden başka bir kapatıcıya geçmiyorum. Çünkü kapatıcı manyağıyım. Belki biliyorsunuzdur, kapatıcıları çok seviyorum. E, hepsini deniyorum ve bir süre sonra bozuluyor. Evet, elimde bir tane bozulan bir kapatıcı var. Artık yapısı bayağı değişti. O yüzden bundan sonra elimdeki bitmeden yeni bir e, kapatıcı açmayacağım. Bunu da bitirmek istiyorum. E, çok çok iyi değil. Çok çok iyi değil. Öncelikle onu söylemek zorundayım. Göz altlarındaki çizgilere dolma yapıyor ve yaklaşık üç dört saat sonra göz altınızdan akıyor. İstediğiniz kadar pudrayla sabitleyin. Göz altınızdan akıyor. O yüzden bir daha almam ama e, hep kullandım. Bitirmek için kullanıyorum. O yüzden bunu gösterdim. Bir diğer göstermek istediğim ürün, e, yüzümde fondöten kullanmıyorum ve zaten yanaklarım kuru, e, T bölgem, çenem, e, T bölgem yani göz altlarım yağlı. Çok değişik bir e, cilt yapısına döndü cildim. Çünkü çok aşırı kuruydu. Nasıl oldu bilmiyorum. Ne kullandığım da bu şekilde oldu bilmiyorum ama son zamanlarda cildim yağlı. Ee, özellikle gözaltı kapatıcımı sabitlemek için kullanıyorum bu pudrayı. P R S laboratuvarlarının etkinliğimde sponsor olmuşlardı. Gerçekten çok beğendiğim, yapısı böyle hafif yumuşacık bir yapısı var. İçerisinde hafif simler var, bir aydınlık bir görüntü veriyor. Yani bence bu yani büyük simler değil de böyle e, hafif aydınlık veren bir pudra bu. O yüzden çok seviyorum. Göz altımda da çizgilere dolmuyor. Yapısı hafif ve kadifemsi olduğu için de daha bir yumuşaklık veriyor. Ee, o yüzden bunu kullanıyorum. Tüm yüz makyajı yaptığımda da muhtemelen bununla sabitleyeceğim.
Pudralardan gittik. Bu da aydınlatıcı pudra olarak geçiyor. O yüzden bunu göstermek istedim. Benim hayatımın aydınlatıcısı Mary-Lou Manizer. Ben de küçük bu e, Bon Jovi paletinden çıkan küçüğü var. Onu kullanıyorum aslında. Daha kompakt ve içerisine başka şeyler de koydum. Kendim bir palet oluşturmuştum. Ama onu göstermek yerine her zaman onu gösteriyorum. İçerisine başka bir şey kullanmadığım için de bunu göstermek istedim. E, aydınlatmasını, cilde verdiği ışıltıyı ve duruşunu çok seviyorum. Diğeri bitmek üzere. Bunun da ortasından bayağı bir çukur oluşturdum. Yani başka bir aydınlatıcıya elim gitmiyor. Başka bir aydınlatıcı da kullanmıyorum. Her zaman bunu kullanıyorum ve her gün mutlaka aydınlatıcı oluyor yüzümde. Ne zaman makyaj yapsam. Evet, ciltten gidiyoruz. Ten makyajından gidiyoruz. Ve son olarak göstermek istediğim ürün yine Nars'ın ikili Orgazm ve Laguna. Bunu da yaklaşık üç dört aydır her gün orgazm allığı kullanıyorum. Başka hiçbir şey kullanmıyorum. Neden bilmiyorum ama her makyaja yakıştırıyorum ben bunu. Gözler koyu da olsa hafif bir e, uygulama yapıyorum orgazmla. Ya da gözler hafifse biraz daha yoğun bir uygulama yapıyorum. Şu anda kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama sanki gözüküyor. Hafif, yani yoğun bir uygulama yaptım bugün. Videoda güzel gözüksün, rahat çıksın diye ve çok, bütün makyajımı da burada gösterdiğim ürünlerle yaptım. Laguna'yı çok kullanmıyorum çünkü o kadar ağır makyajlar yapmıyorum. Çünkü cilt makyajı, ten makyajı yapmıyorum. Yani bir fondöten sürmüyorum. O yüzden çok fazla derinlik katmak istemiyorum e, yüzüme. Daha böyle sade ve uğraşılmamış bir efekt istiyorum son zamanlarda. Belki biraz daha kış, yani e, Ocak, Şubat aylarında belki bir tık daha e, daha ağır makyajlar yapmaya başlarım ama son zamanlarda sadece orgazm kullanıyorum. Çok az arada böyle bir canım renk istediğinde Laguna'yı kullandım ama esas bu paleti orgazm için gösteriyorum size. Şimdi geldik kaşlara. Kaşlar için iki tane ürün göstereceğim. Yine çok sık kullandığım ürünler olduğu için gösteriyorum. Yoksa ee, çok memnun kaldığım ürünler değil. Bir tanesi Essence'in kaş kalemi. Ben kalem kullanmayı seviyorum kaşlarımda, e, toz ürünlerden daha çok. E, Essence'e tekrar geri döndüm. Rival de Lupunkini kullanıyordum. Essence'e geri döndüm ama bunun içi kırık çıktı ve çok sert çıktı. Yani çok daha değişik çıktı. Bunu Rossmann'dan almıştım. E, gratislerde bulamamıştım Essence'in kaş kalemini. Wet n Wild'ın kaş kalemleri Türkiye'ye gelecekmiş yakın zamanda. Bunu öğrendik gratis lansmanında. Onu denemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi bu da bitsin. Zaten az kaldı. Normalde ben bunu e, kaş kalemlerini, yani normal boy kaş kalemlerini iki ay ya da üç ay kadar kullanabiliyorum. Ben bunu sanırım bir ay önce aldım. Bir ay olmadı alalı, kullanmaya başlayalı. Bu kadar kaldı. Çok daha çabuk bitiyor ve çünkü yapısı yumuşak. Yani açtığında kırılıyor ve bir e, kullanmada yarısına kadar kullanmış oluyorsun. Çok değişik çıktı bu sefer. Neden böyle bilmiyorum. Bundan önceki böyle değildi. Ama bu ay hep bunu kullandığım için size göstermek istedim.
Bir diğer ürün Wet n Wild'ın Mega Clear isimli şeffaf kaş rimeli. Kaş ya da kirpik rimeli nasıl kullanmak istiyorsanız ben bunu kaşımda kullanıyorum. Bundan önce Essence'inkini kullanıyordum. Essence'inki yapış, yani böyle ıslak, yapış yapış değil, ıslak bir yapısı vardı. Sürdüğünüzde o ıslaklığı hissediyordunuz ve uzun sürede o kurumuyordu. O yüzden Essence'den vazgeçtim. Bir kere de Wet n Wild'a şans vermek istedim. Wet n Wild'ın ee, uhu gibi kokuyor. Yani en büyük eksisi, ilk aldığımdan beri e, beğenmediğim yanı uhu gibi kokuyor olması. Onun dışında uhu gibi koktuğundan sanırım e, kaşları güzel sabitliyor. Memnunum. Bundan sonra hangisine şans veririm bilmiyorum ama aklımda H and M'in kaş rimeli var. Onu alacağım muhtemelen. Şimdi kirpiklere gidelim. Ee, yine Essence. Essence'in Lash Base olarak geçen beyaz. Yani şu anda beyaz değil çünkü e, kullandıkça rimelin rengini alıyor. Kaşta kalan rimel ya da kirpiklerinizde kalan kaş değil tabii de kirpiklerinizde kalan rimeli alıyor. Ee, bunun vaadi uzatmak, dolgunluk vermiyor. O yüzden bunun üzerine dolgunluk veren bir rimel kullanırsanız mükemmel sonuç alıyorsunuz. Aynı zamanda bunu kullandığınız için kirpikleriniz uzuyor. Dolgunluk veren bir rimel kullandığınız için de dolgunlaşıyor kirpikleriniz. Hem hacimli hem de uzun, mükemmel bir görüntüye ulaşıyorsunuz. Temizlenmesi kolay, hiçbir eksisi yok. Çok beğendiğim bir ürün oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Ben bunu indirimden önce aldım. dokuz lira yirmi beş kuruş gibi fiyatı vardı. İndirimde dört buçuk liraya geldi. Yani beş liraya yakın bir şeye geldi. Mutlaka şans verin. İndirim veya indirim yokken herkesin bence denemesi gereken bir rimel bazı. Son zamanlarda bitenler videomda gösterdiğim Oriflame'leri kullandım. Onların zaten az kalmıştı. Daha sonra Artistry, Amway'in Artistry'ından bu rimeli denedim. Bu biraz kuru bir rimel. Zaten bitmek üzere bu da. Kıl başlıklı, kıl uçlu. E, akma yapmıyor. Özellikle alt kirpik diplerimde hiç akma yapmıyor. O yüzden çok seviyorum bunu. Dolgunluk vermiyor, hacim vermiyor, uzunluk veriyor. Lash bazın üstüne kullandığınızda upuzun bir kirpikler, yani gözlüğümü taktığımda camına değen kirpiklere sahip oluyorum. Ama uzun şey, e, hacim veya e, dolgunluk vermiyor. Benim için problem değil. Severek kullanıyorum. Bitmesi için daha çok kullanıyorum. Bunu da bitireceğim. Şimdi geldik e, dip liner'a, yani eyeliner'a. E, Oriflame kullanıyordum yine. Oriflame bitince P R S laboratuvarlarının yine etkinliğimde hediye etmiş oldukları bu dip liner'ı kullanıyorum. İlk seferde kullanmak, yani birkaç gün kullan-, alışana kadar çok zorlanmıştım. Çünkü bu şekilde ürünler pek kullanmayı sevmiyorum. E, kontrolü zor oluyor o yüzden. Ama kullandıkça ince ve düzgün eyelinerlar çekebildim. Kalıcılığı güzel, herhangi akma yapmıyor. Ve siyahlığı da güzel. O yüzden memnun kaldığım bir ürün oldu. Bir süre daha bununla birlikteyim.
Rujlara. üç tane ruj göstereceğim size. Şu şekilde üç tane ruj gösteriyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bir tanesi M A C Velvet Teddy. Bu <laughs> artık bitti. Yani bir dahaki bitenler videomda bunu göreceksiniz. Şu anda dudağımda da var. Tam dudak rengime yakın. Hafif kahverengi, yani mavi alt tonlu, soğuk bir renk. Dişleri beyaz gösteriyor. En güzel özelliği. Dudaklara dolma yapıyor, çatlama yapıyor, kuruluk yapıyor maalesef. Ama iyi nemlendirirseniz ya da sizin için önemli değilse tavsiye edebileceğim hem kalıcılık olarak güzel, hem uzun süre kullanabiliyorsunuz. Aslında uzun süre kullanmanız gerekiyor. Ben Ağustos'ta başladım bu ruju. Başka hiçbir şey kullanmadım neredeyse, yani üç ay boyunca. Ve bitirdim. Yani beş ayda bitirdim. Normalde M A C rujları biraz daha uzun sürüyor. Ama çok sevdiğim için her gün kullandım neredeyse bütün yaz boyu. O yüzden bitmeye yakınlaştı. Ekim ayı itibariyle birkaç daha farklı ruj denemeye çalıştım. M A C'in bu Velvet Teddy gerçekten çok sevdiğim ve muhtemelen tekrar alacağım bir ürün. Yani kolay kolay M A C'ten bir daha ruj almayı düşünmüyorum. Mesela Kinda Sexy'yi de bitirdim. Onu almayı düşünmedim ama bunu almayı düşünüyorum tekrardan. Bir diğeri Revlon'un kırk numarası Soft Rose isimli şu sheer yapıdaki ruju. Bu şekilde gözükmüyor maalesef. Hafif renk vermek istediğimde dudaklarımda kullandığım bu ruju. Türkiye'de yok. Yani çok önemli mi? Hayır değil. Bu da bitsin diye kullanıyorum açıkçası. Çünkü ruj bitirmek biraz zor geliyor bana. Hazır bitsin, elimdeki diğer rujları kullanayım istiyorum. Çünkü artık bozulacaklar, bundan eminim. Evet, <laughs> şimdi gerçekten çok sevdiğim Kate Moss Rimmel London, yani Watsons tarafından gönderilen Rimmel London Kate Moss otuz numara. Tam bir e, vişne çürüğü rengi. Her dudakta farklı duruyor. Kaç tane arkadaşım dudağında bunu görsem herkes de farklı duruyor. Bende daha koyu duruyor. Daha mor tonlu duruyor. Başka bir arkadaşımda daha pembe duruyor. Başka bir arkadaşımda daha kırmızı duruyor. Tam e, dudağınızın rengine göre renk alan ve o şekilde yansıtan bir ruj. Koyuluğu çok hoşuma gidiyor. Sürülüşü çok güzel. Kalıcılığı güzel. Biraz dudaklara, <laughs> e, dişlerime bulaşma yapıyor ama her ruj yapıyor bunu. Tek eksisi o olarak söyleyebilirim. Çok memnun kaldım. Çok güzel bir ruj olduğunu düşünüyorum. Bu bir süre daha benimle birlikte muhtemelen önümüzdeki ayında favorilerine girecek. Kozmetik harici favorilere geldik. İki tane oje göstermek istiyorum size. Ee, biri Pastel'in Nude serisinden, biri de Essie'nin Fiji'si. Ee, Nude, Pastel'in Nude'dan Rose rengi. Bu e, Nude serilerinde gerçekten alt tonunuzun rengini bulursanız tırnaklarda mükemmel duruyor. Yani bu rose benim alt tonuma çok yakın. Ben pembe alt tonluyum. Yani başka renklerini de denediğimde bu kadar güzel durmuyor. Şu anda da tırnağımda var. Şu şekilde göstereyim size.
Diğer renkleri dediğim gibi bu kadar güzel durmuyor. Bu kadar yakıştığını düşünmüyorum. Bütün yazı bununla geçirdim. Şimdi yine parmağımda var. Yani yaz kış hiç fark etmiyor. Ben açık tonlardan gidiyorum. Çok memnunum, çok beğendim. Bittiğinde tekrar alacağım nadir ojelerdendir. Fiji, e, özellikle Görkem, Görkem Karman ve Ece Güçel sayesinde bir an önce artık Türkiye'den çekilmeden denemem gerektiğini düşündüğüm için satın aldım. Bu da her insanda farklı duruyor. Geçen gün Ece ile yine pişti olduk biz tırnak bakımından. Bende biraz daha pembe duruyor. Ece'de biraz daha bej alt tonu, daha beyaz alt tonu yani. Beyaz, daha beyaza dönük duruyor. Bende biraz daha pembeye dönük duruyor. Bu biraz daha sheer yapıda. E, pasteli iki katta rengini, opaklığını elde edebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde kusurları belli etmiyor. Ama Esi bu üçüncü katta bile çizgiler, çizgilenme yapıyor. Yani kusurları çok belli eden bir oje. Ama ellere temiz bir görüntü verdiği için çok beğendiğim bir oje oldu. Bakım ürünlerine e, makyajımı yine bu ayda en çok Bioderma ile çıkarttım. Bioderma'ya geri döndüm. Yakın zamanda da başka bir şeye dönmeyi düşünmüyorum. Bioderma'dan vazgeçmiyorum. Biliyorsunuz ki saçlarım çok aşırı uzadı ve çok fazla kırıkları var çünkü uzun zamandır kestirmiyorum. O yüzden saç uçlarıma son zamanlarda en iyi gelen şey Elsev'in e, Extraordinary yağı oldu. Kuru olarak uyguluyorum. Uyguladığımdan itibaren saçlarım daha parlak, daha canlı ve daha az kırık gözüküyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama saçlarımı ağırlaştırmıyor, kirletmiyor. O yüzden çok sevdiğim ve size de tavsiye edebileceğim bir yağ oldu. Cildimin yağlı olduğundan bahsetmiştim T bölgesi ve gözaltı, yani T bölgesi için. E, bu yüzden de hem de sıcakta çok fazla yağ bazlı ürünler kullanmayı sevmiyorum, kullanamadım. Bu ay en çok, yani son iki aydır en çok Bioderma'nın Aqua Source, yani su bazlı kremini kullandım. Çok beğendim. Çok güzel geliyor cilde. Cildimi tazelediğini hissediyorum. Nefes aldığını hissediyorum. O yüzden de en çok Ekim ayı boyunca en çok bu yüz kremini kullandım. Olarak Sephora'nın e, bize göndermiş olduğu Glam Glow maskesinden bahsetmek istiyorum. E, neden ten makyajı yapmadığımı biraz sonra geleceğimi söylemiştim. Bu yüzden yapmadım. Bu Glam Glow'u bir kere uyguladım cildime ve şu anda bütün yanak bölgem, sağ sol olarak bütün yanak bölgemde şuralarda sivilcelenmeler yaptı. Hatta dudak kenarıma en ufak bir gelen yere bile sivilcelenme yaptı, kuru olan yerlerime. O yüzden bir daha kullanmayacağım. Bana iyi gelmedi. İyi ki denemişim çünkü çok sevilen bir üründü. İyi ki denemişim ama e, benim cildim bunu kabul etmedi. Burnuma herhangi bir şey yapmadım. Burnum için tekrar kullanabilirim ama tüm cildime kullanmayacağım. Kuru ciltlerde mutlaka denesin. Ondan sonra Glam Glow'un gerçeğini, yani orijinal boyunu almak istiyorsa ondan sonra alsın. Bunu özellikle söylemek istedim.
Ben memnun kalmadım. Arkadaşlar, benim Ekim ayı boyunca en çok kullandığım ve memnun kalmadığım ürün bu şekilde oldu. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki, bir dahaki favorilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.